Yıllarca hurdacılık yaptı. Şimdi geri dönüşüm fabrikası var ancak iş adamı hayallerinin peşini bırakmadı. Artık varilleri mobilyaya dönüştürüyor. Böylece hem çevreye hem de cebe fayda sağlıyor.
90 yılında ÇBS'nin çöpünde hurdacılıkla başladık bu işe. Varilleri biçerken biçerken en sonunda bir şekle geldi.
Bu mobilyalar öyle alışılagelmiş materyallerden değil, yapımında demir de kullanılmadı. Biraz hayal gücü ve biraz yaratıcılıkla Osman Kahyaoğlu geri dönüşüm fabrikasındaki atıkları evinin baş tacı yaptı.
Atık denen bir şey yoktur diyen Osman Kahyaoğlu önce 13 yıl hurdacılık yaptı. Ardından kendi geri dönüşüm fabrikasını açtı. Sonrasında ise geriye dönüştürdüğü varillerden işte bu koltukları tasarladı.
İnternette gezinirken yurt dışında bir varil koltuk gördüm. Dedim bu yapıyorsa bu vatandaş bunu, ben bunun kralını yaparım.
İkinci el varilin fiyatı 35 lira. 4 tekli koltuk ve bir masa için 4 varil yeterli oluyor. 140 liralık iskelete marangoza kestireceğiniz parçaları da ekleyince bahçe takımınız hazır oluyor.
Önce variller parçalanıyor ve istenilen şekiller veriliyor. Ardından farklı renklerde ve desenlerde boyama işlemi gerçekleştiriliyor. Sonrasında ise arasına ahşap ve kumaşlar yerleştirilerek koltuklar, TV üniteleri ve masalar oluşturuluyor. Hem pratik hem de geri dönüştürülebilir.
Tasarımlarını yapıp ondan sonra kestikten sonra gördüğünüz gibi son şekliyle beraber bu oturmaya hazır. Az önce varildi, şimdi oturmaya hazır bankımız. Gayet kullanışlı, farklı, hiç piyasada olmayan bir koltuk oluyor.
Osman Kahyaoğlu bu mobilyaları evinde kullanıyor. Henüz seri üretime geçmedi ama görüp mobilyalarını beğenenlerden özel siparişler alıyor. Atığın geri dönüştürülmesinin önemini çok iyi bilen eski hurdacı, şimdilerin iş adamı çevreci girişimlerin artmasını istiyor.
Her şey tamamen hayal. İnsanlar bol bol hayal kursunlar ve hayallerinin peşinden gitsinler. Bir gün mutlaka başaracaklardır.